Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Avni Dilligil. Avni Dilligil 1 Ocak 1908 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nun son yıllarında Hayfa şehrinde doğdu. Edirne Lisesi'nde ve ardından İstanbul Lisesi'nde okudu. Liseyi İstanbul'da bitirdikten sonra 1927'de şehir tiyatrolarında Hamlet oyununda rol alarak sanat hayatına adım attı. Uzun süre şehir tiyatrosunda oyunculuk yapan Avni Dilligil, Muhsin Ertuğrul ile aralarında geçen bir münakaşa üzerine şehir tiyatrolarından ayrıldı. Daha sonra Ses Opereti, Şehir Tiyatrosu İzmir, Gençlik Tiyatrosu, Çığır Sahne, Halk Tiyatrosu, Avni Dilligil Tiyatrosu gibi toplulukları da kurmuş. Raşit Rıza Tiyatrosu, Türk Tiyatrosu, Bizim Tiyatro'da görev almış, ayrıca 350'den fazla filmde de rol almıştır. 1941 yılında Kahveci Güzel filmiyle sinemada yer aldı. 1950'de Oğlum İçin filmiyle yönetmenliğe başladı. 4 film senaryosu yazmıştır. Tiyatro çalışmalarının yanı sıra aralarında Necdet Uygur, Metin Serezi, Ayşen Gruda, Halit Akçatepe, Hulusi Kentmen gibi pek çok oyuncunun da hocalığını yapmış ve geniş kitlelerce tanınmasına vesile olmuştur. Tiyatroda demokrasi olmaz lafı kendisiyle özdeşleşmiştir. 1933 yılında evlendi ve ilk eşi Nezahat Tanyeri'den Erhan Dilligil, ikinci eşi Belkıs Dilligil ile olan evliliğinden kendisi gibi oyuncu olan çocuğu Çiçek Dilligil ve Devlet Tiyatroları eski genel müdürü Rahmi Dilligil doğdu. Usta oyuncu Avni Dilligil, siyasetçi ve gazeteci Turhan Dilligil ile usta oyuncu Ali Eron'un da abisidir. Kadıköy'de tiyatro kulisinde 21 Mayıs 1971 yılında kalp krizi nedeniyle hayatını kaybeden Avni Dilligil, Karacaahmet Mezarlığı'na defnedildi. Usta oyuncu adına 1978 yılından itibaren Avni Dilligil tiyatro ödülleri dağıtılmaktadır. Biz de 63 yaşında vefat eden Avni Dilligil'e Allah'tan rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileriz.